Toplam 139 personelden oluşan 63 filyasyon ekibimiz gece gündüz demeden görevlerini sürdürmüş, ev ev, köy köy dolaşarak salgının yayılmaması için özverili bir şekilde çalışmış. Konuşmalarını yapmak üzere İl Sağlık Müdürümüz Sayın Mehmet Emin Gündoğdu'yu arz ederim.
Tüm dünyada, ülkemizde ve ilimizde pandemi denilince şüphesiz sağlık çalışanlarının göstermiş olduğu üstün gayret ve özveriler de hiçbir zaman unutulmayacak.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada da milyonlarca insan ne yazık ki hayatını kaybetti. Öncelikle Rabbimden tüm rahmete kavuşan kardeşlerimize mağfiret diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Allah mekanlarını âli etsin inşallah. Tabii her şeye rağmen hayat devam ediyor değerli arkadaşlar. Çok sinsi, öldürücü bir karaktere sahip olan virüs yayılma hızını da dikkate aldığımızda yapmamız gereken öncelikli olarak kurallara, tedbirlere hassasiyetle riayet etmektir. Dolayısıyla idarenin almış olduğu başta maske, mesafe ve temizlik olmak üzere tüm kurallara hassasiyet gösteren Bingöllü kardeşlerime huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hakikaten pandemi sürecinin başlangıcından itibaren her geçen gün daha çok özen göstererek, daha dikkatli davranarak bizlere her alanda Bingöllü kardeşlerimiz destek verdiler. Kimi zaman oldu, tüm Türkiye'de ve dünyadaki trend gibi sayılarımız çok yüksek rakamlara ulaştı. Ancak aldığımız tüm tedbirleri hassasiyetle uygulayarak ki bunda biliyorsunuz sadece idarenin kabiliyeti ya da baskısı ya da takibiyle olumlu sonuçlar almak çok da mümkün değil. Burada insanımızın hassasiyet göstermesi gerekiyordu ki Bingöllü kardeşlerimiz hakikaten çok ciddi bir hassasiyet gösterdiler. Alanda görevli olan personelimize çok ciddi yardımcı olarak her daim yanımızda olduğunu gösterdiler. Ve şükürler olsun sayı bugünlerde çok ciddi anlamda düştü. İnşallah el birliğiyle bu pandeminin de üstesinden geleceğimize inanıyorum. Tabii Bingöl halkı kadar <coughs> özellikle teşekkür etmemiz gereken, hakikaten şükranlarımızı arz etmemiz gereken çok önemli, bana göre son zamanlarda toplumsal mayaya çok ciddi katkı veren sağlık çalışanlarımıza da her daim teşekkür ettiğimiz gibi bugün sizlerin huzurunda da tüm sağlık çalışanlarımıza yaklaşık 3500 kişilik bir sağlık ordusuna huzurlarınızda minnet borcumuzu ifade ediyoruz. Bunu sadece idare olarak değil, tüm Bingöl halkının teşekkürleri olarak kabul ederseniz çok mutlu oluruz. Hakikaten biz biliyoruz ki sağlık çalışanı kardeşlerimiz Kimileri günlerce evine gidemedi. Kimileri aylarca evine, sıcak yuvasına gidemedi. Sevdiklerinden ayrı kaldı. Annesini, babasını, çoluğunu, çocuğunu, kardeşini, dostunu görme imkanı bulamadı. Dolayısıyla belki de son 100 yılda gördüğümüz en ciddi gayreti, en ciddi samimiyeti ortaya koyarak bizlerin sağlığı için, hasta kardeşlerimizin iyileşmesi için elinden gelen gayreti sarf ettiler. Ben bu vesileyle tüm Türkiye'nin gönlünde taht kuran ve ülkemizin değerli insanların dualarıyla desteklediği tüm sağlık çalışanlarımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Tabii burada başarı belgesi ya da hediyeler sadece sembolik bir şey ifade edecektir ama bilin ki yüreğimizde, her namazımızda sizlere duacıyız. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her türlü kötülükten sizleri muhafaza eylesin inşallah. Ben bu vesileyle hastalığa yenilen, Hakk'ın rahmetine kavuşan tüm sağlık çalışanlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hasta olan tüm kardeşlerimize de Rabbimden yeniden şifalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz insanlık tarihi bir kırılma noktasını yaşıyor. Hakikaten bu pandemi süreci çok ciddi değişiklikleri de hayatımızda beraberinde getirdi. Rutinimiz değişti, günlük rutinimiz değişti belki. Alışkanlıklarımız değişti, yeni kurallar, kaideler ortaya çıktı. Ama bizler bu kurallar, kaidelerle birlikte biraz da zorlansak da insanoğlunun yenemediği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla bilimle, akılla ve inançla ben bu pandeminin de el birliğiyle, Rabbül Alemin'in de yardımıyla üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Bu vesileyle tekrar her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Allah eksikliğinizi vermesin. Tekrar buraya kadar zahmet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar sunarım. Arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Peki. Bir de çayınızı, kahvenizi biliyorum sizin mesaiden dolayı probleminiz var. Dolayısıyla her daim sıcak için diye bir hediyemiz olacak. Kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. İçin çok teşekkür ederiz.
Uzman Doktor Kevser Nihal Aykaç.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Gayretleriniz için çok sağ olun.
Hemşire Sayın Nuran Baymaz.
Teşekkür ederiz. Emeğiniz gayretiniz için sağ olasınız. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun. Ne diyelim? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olasınız.
Diş hekimi Sayın Muhammed Yusuf Aydın.
Allah eksikliğinizi vermesin. Sağ olasınız.
Şoför Sayın Mehmet Kaya Okay.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Uzman Doktor Sayın Ahmet Sezer.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biyolog Sayın Mehmet Özer.
Sağ olasın. Allah eksikliğinizi vermesin.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olasınız. Allah razı olsun.